Selamlar. Bugün yepyeni bir Minecraft bölümüyle. Bir dakika lan, bu tam benlik bir giriş olmadı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu... Hayır, bu da değil. Ya ben kendi girişimi nasıl bulacağım? Gerçekten bilmiyorum. Yani şu ana kadar o kadar çok video çektim ki hiçbirisinde böyle bir doğal cuyci girişi olmadı. O yüzden girişler pek benlik değil. O an ruhum nasılsa, nasıl giriş yapmak istiyorsam öyle giriş yapacağım. Bugün de şöyle giriş yapayım. Merhaba. Evet, skinim yok bu arada. Halen daha görmüş olduğunuz gibi e, çıplak bir şekilde karşınızda. <laughs> Ya ben bu mavi üstü niyeyse çıplak diyorum ama bilmiyorum, Steve'e pek alışık değilim ya. Yüzüm biraz karanlık, korkmanıza gerek yok. Hemen şöyle bir ışığa dönelim. E, bir gün batımına doğru videoya giriş yapalım dedik. Bugün de öyle olsun. Evet, yüzümüz gerçekten cennetlikmiş. Video için gün batımını seçtim. Gerçekten güzel bir manzara şu anda görmüş olduğunuz gibi. Ağaç ve güneş birleşimi. Evimizi de şuraya bir yere yapalım. Güzel bir ev. Bu çimenleri kazmak da gerçekten çok uğraştırdığı için hızlı çekimi alacağım buraları. Evet, şöyle küçük bir alan yaptık. Ben bu arada blokları falan seçmedim. Hemen şöyle birlikte seçelim. Bugün huş tahtasını alacağım. Huş merdiven, huş basamak aynı şekilde. Gri betonu alalım. Pembe terakota alalım. Ya abi bu terakotaları pek kullanmıyorum ama bugünlük terakota kullanalım o zaman. Şimdi nasıl bir şey yapabiliriz? Güzel küçük bir şey yapalım. Tam böyle hani çizgi filmlerde olur ya, hani çatısı matısı falan. Hiç alışık olmadığım bir ev yapmayı planlıyorum bu videoda. E şu an aklımda canlandırmaya çalışıyorum bir yandan ama canlanmıyor. Bir dakika bakayım nasıl olacak. Gerçekten ben de merak ediyorum. Acaba yapabilecek miyim? Şöyle bir şey bizim için yeterli olur. Şuradan duvarı çekmeye başlayalım. Hatta şurası şöyle kapansın. Belki bir garaj falan da olabilir şurası aslında. Şu kısmı birazcık e, uzatmamız gerekiyordur. Aklıma bir şey geldi. Evet, şuradan şurası şöyle olsun. Tamam. Şurası küçük bir garaj ve ev. Duvarları da şöyle çekelim. Bu duvarlar çok da önemli değil aslında. Sadece öncelikle bir temeli atmaya çalışıyorum. Burayı bir dört beş blok daha çıksak iyi olur. Tam bu kadarcık bir yükseklik iyidir. Bizi kurtarır. Şimdi kapı girişi şurada olacak. Ama önce bir içini şuranı dolduralım hızlıca. Ya da kazmaya hiç gerek yok. Direkt çiminin üstünden şöyle tahtaları koysak iyi olur. Bu da sonuncusuydu. Şu şekilde tahtaları yerleştirdik ve evimizin iç mekanı tamamlandı. Aslında büyük, geniş, ferah bir ev oldu. Şurayı direkt böyle bir kapı açalım. Şu kısmı da koyalım. Tamam. Burası muhtemelen işte farklı bir oda olur ya da ne bileyim banyo, tuvalet falan olabilir. Kapı girişimiz şöyle evin dışından bir bakalım.
Şöyle şurası iyidir. Şu şekilde olacak. Bu kısmı da aslında şöyle yapsak iyi olur. Sanki bir tümsek varmış gibi. Merdivenle de şu şekilde yapalım. Hemen camları da eklemeye başlayalım. Abi ev sanki bir devin evi gibi oldu ya. Şuraya bakar mısın? Normal bir insan evi değil de. Burası farklı olacak. Burada ne yapabiliriz? Aslında burada da camlar olsun. Burada fazla oluyor. Şu şekilde olabilir ya aslında. Sıkıntı değil. Aklıma şöyle plan geldi. Şu üstü kapatıp burayı çatı yapacağım. Hatta şöyle ne yapalım biliyor musunuz mu? Direkt tuğla merdiveni alalım abi. Bak şimdi tuğla merdivenle bunun üstünü kapatacağız. Ya da tuğla merdiven kullanmasak mı ya? Biraz garip mi olur? Farklı bir şey deneyebiliriz. Buna ne iyi gider? Akasya merdiven bir denesek nasıl olur? Tamam, akasya rengini bir denemiş olalım. Şuradan gelse değil mi? Şu şekilde bir merdiven gidecek. Tamam, bir de şuradan aynı şekilde. Tam buraya da basamaktan yapsak şöyle kurtarır mı? Evet, gayet güzel gözüktü. Ama eşit değil sanki ya. Eşit mi oldu? Şöyle bir bakalım. Şurada olması gerekiyordu değil mi merdivenin? Evet, harika. Yine uğraşacağız. Tam da şu şekilde birleşti. Basamak kullanmaya gerek kalmadı. Harika oldu. Şimdi bunu arkaya doğru şöyle götürelim bakalım. Hatta şuradan da birleştirebiliriz. Bu benim hiç tarzım olmayan, hatta sevmediğim bir yapım hatta, ama bu videoda yapasım geldi. Aslında bir anda geldi. Hiç e, aklımda bile yoktu. Böyle garip şeyler deneyelim bakalım. Belki bakarsın değişik bir yapı buluruz. Ya burası böyle gitmesin. Hayır hayır, bak şimdi burayla ilgili güzel bir planım var. Şurası şurayla birleşecek, tamam mı? Bak şimdi diğer taraf dümdüz olacak. Burası böyle gidecek. Buradan da bu şekilde dönmüş olacağız. Adeta çizgi filmlerdeki evler gibi. Bu evi daha önce bir yerde gördüğümü hatırlamıyorum ya. Bu normal bir ev oldu. Burayı da merdiven yapacağız. Şöyle. Aa, buraya, burada var zaten şu. Lanet olsun. Heh. Tamam. Abi garip oldu ya. Yok yok. Merdivenle böyle ineceğiz biz. Değil mi? Şöyle inmemiz gerekiyor. Ama şöyle gelse. Hmm. Tamam ya, böyle olsun ya, sıkıntı. Ben burayı zaten kurtaracağım bir şekilde. Şuradaki merdivenle birleşmesi lazım. Ve burada da aynı şekilde şöyle ve şöyle olacak. Evet, aynen bu şekilde birbirlerini tamamlamaları gerekiyor. Evet, şimdi son duraklara geliyoruz. Şöyle bir merdiven, şöyle bir kapatma, tamamdır. Bundan sonra üste çıkmayacağız. Bakın evimiz şu şekilde. Aslında ilk defa bir gerçek hayatta bir eve benzedi. Çok güzel oldu çatısı. Daha önce hiç böyle çatı yapmamıştım. Hemen bunları kıralım. Bunlar çünkü evin içinde oluyor yani, ne alaka değil mi? Burada olmaması gerekiyor. Burayı basamakla kapatacağız. Şu şekilde basamak yapalım.
Ve son olarak burayı da kapattık mı tamamdır. Harika oldu. Yani oraya pek bir çıkıntı yapmamıza gerek yok bence. Camları da renkli bir şey yapmak istiyorum ya. Şöyle ince cam alalım. Pembeyi bir deneyelim bakalım. Veya e, turuncu da olabilir aslında ya. Hangisi daha iyi olursa. Yani pembe şu şekilde oluyor değil mi? Turuncu da böyle oluyor. Aslında bu eve turuncu gitti ya. Bu eve turuncu gider abi. Çünkü çatıda biraz turuncumsu bir hava verdiği için biraz uyumlu olsun diyorum. Bir de ev çok siyah oldu. Benim bu evi acilen birazcık renklendirmem lazım. Çok böyle yani bakınca bir insanın içi gidiyor yani. Şurada bir planım var. Baca yapmam gerekiyor. Baca da orada olsun bence. Arka camlarda şu şekilde. Abi çok klasik ev ya. Hiç benim tarzım değil ama farklı şeyler deniyorum yani. Lütfen siz de kaldırın. Gelişeceğim. Şu an yavaş yavaş alışmaya çalışıyorum ev yapmaya falan. Abi baksana, blok falan koyamıyorum yani hani. Artık ne zamandır ev yapmıyorsam. O zaman buraya da böyle cam yapsak. Küçük cam yapsak iyi olur ya. Aynen şu şekilde bir cam yapalım arka tarafa. Ve aynı şekilde ön tarafı da olacak ama önce şu yanları da bir bitirelim. Yerden bunu alıp burayı full böyle kapatalım. Ve çit alalım tabii ki. Akasya çiti iyi gider buraya. Kasaba tarzında gibi bir şey oldu değil mi? Yolları falan da yapmış olacağız. Şöyle bir yol yapalım. Şöyle yana doğru giden bir yol yaptık. Ve önceki videodaki taktiği uygulayarak böyle ayrıntılı güzel bir yol yaptım. Farklı bloklar kullanarak. Burada da çitlere falan gerek yok. Hani bu sanki böyle rastgele oluşmuş bir yerde olan bir ev. Tam söyleyebildim mi bilmiyorum da. Buradan şimdi bir baca yapacağız. Onu da tuğladan yapmayı planlıyorum. Hemen tuğlamızı alalım. Şuradan şöyle bir baca kısmı ekleyelim. Biraz büyük gibi oldu ama şöyle sanki buradan bir çıkıklık varmış gibi. Çok fazla da büyütmeye gerek yok. Aynen bu şekilde güzel oldu. En iyisi bundan koymak biraz daha güzel gözüktü. Şuradan da bir çıkıntı yapabiliriz. Şöyle ikili bir blok gelsin. Bu da bir baca değil. Hani böyle normal bir aksesuar gibi. Burada da şöyle bir duvar geçelim. Bu tür çıkıntılar bu tür evlere yakışmıyor. O yüzden bunları alacağım şimdilik. Ama bu böyle burada kalabilir. Bu şekilde çok tuhaf bir detay oldu. Yani şöyle yapsak daha iyi olacak ama bu da H harfi gibi. Aynı şekilde burası da olmadı. Buraya da şundan eklesek daha güzel olacak yani. Hani hiçbir amacı yok ama en azından hani sanki bir şey varmış gibi. Hadi birkaç tane de şuralara ağaç ekleyelim.
Ağacı da bu şekilde yapmış oldum. Evet, biraz büyük bir ağaç oldu ama böyle tek bir ağaçla güzel bir şey yapmak istedim. Bahçesinde özel bir ağaç olsun. Şuralara birazcık kemik tozuyla şöyle bir yeşillendirsek iyi olur. Büyütelim otları. Zaten çok fazla ot var ama niye büyütüyorsam. Ama daha çok orman ağacı gibi oldu. Yani orman evi gibi oldu burası. O yüzden biraz daha şöyle bitkileri büyütsek hiç fena olmaz. Bir de buralara birkaç tane şöyle küçük detaylar ekleyeceğim. Şöyle bahçede sanki varmış gibi. Aslında bir tane kamp ateşi alalım. Şöyle çok güzel bir şey geldi aklıma. Daha doğal görünmesi için ormancı kütüğünü alalım. Bir de ne lazım? Ee, şu meşe tuzak şeyini alalım. Meşe basıncı alalım. Bir de tabela alalım. Evet. Tam şuraya abi çok güzel bir şey geldi aklıma. Ee, ağacın dibine şuraya. Aslında buraya bir göl gider ya. Buraya güzel bir göl yapalım. Şu kısmı da ya da şu gölün arkasına da oturma yeri yapabiliriz. Yani şunları alalım. Burası pek iyi olmadı bunlar için. Mesela şuraya bir odun koyalım. Şöyle oturmak için bir tane kamp ateşi. Şöyle tam bir kamp ormanı olacak bak. Tam buraya. Şöyle karşılıklı tabii ki oturmak için. Şu iyi mi ya bunun için? Yok yok. Buraya tabela koyalım bence. Şu şekilde. Bir de şuraya. Oh. Bu nasıl bir hataydı, dur. Şöyle bir tane bir de buraya, tamam. Daha sonra şöyle basınç plakası koyalım. Birkaç tane şöyle sanki etrafta çalı, ot, tahta varmış gibi küçük detaylar ekleyelim. Bunu niye aldım ben? Dur. Bunu da şöyle arkaya koyabiliriz aslında. Abi bunu, bunu nasıl yapabiliyorum ben ya? Şu hatayı ben nasıl yapabiliyorum ya? Buraya da şöyle şey yapabiliriz ya. Çok aynı gibi oldu da. Neyse. Şöyle şeylerden koyabiliriz. E, tuzak kapısı olsun. Biraz garip ama. Aa, böyle kapatabiliriz değil mi? Dur, çok daha iyi oldu bu şekilde. Evet evet, ateşi koruma altına aldık. Peki üstünü kapatsak ne olur? Evet, şu anda eğleniyorum, bakmayın bana. Buraya da çok güzel bir aklıma bir şey geldi. Şöyle bir göl yapalım diyorum ya. İki dakika kazıp geleceğim ben. Burayı bu şekilde kazdık. Daha sonra buraya suyla dolduralım. Aslında kum da koyabilirdik de kum biraz doğallığı bozuyor ya. Hani sanki doğal bir oluşummuş gibi yapmak istedim. Evet, bu şekilde çok güzel gözüktü. Ama odun koymak biraz garip olur ya. Ne koyabiliriz? Şuraya koyduğum tahtalardan koyabiliriz. Evet, şunlardan. Şöyle değişik süsleme iyidir. Bunlar da böyle değişik şeyler olabilir aslında. Yanlarına falan da koysak iyi olur. Yanlarına şöyle basınç plakası koyalım. Bir de en önemlisi fener koyalım. Kesinlikle fener çok iyi olur. Tam şuraya bir tane ve bir de şu çiçeği alıp şuraya koyalım. Ağacın dibine koyalım. Evet, harika. Bir de şimdi bu gölün içini biraz daha deniz canlılarıyla dolduralım bence. Çok daha harika gözükür. Mesela ilk olarak tabii ki nerede o? Büyük damla yaprağı. Bir denemiş olalım. Küçük damla yaprağını da bir deneyelim. Şöyle alta doğru ışıklar yapalım. Bir dört tane şurada olsun. İki tane şurada olsun. Farklı yerlere koyalım. Kırmızıdan koyalım. Harika. Bir de lüfer yaprağı koyduk mu okey olacak.
Abi bayağı güzel gözüktü bu arada. Şuraya bakar mısın? Ev harika oldu. Yani içine hiç girmeye gerek yok. Bomboş bir şey yaptım. Yani gün batımında oluşabilecek en güzel evlerden birisi oldu. Yani normal bir ev biliyorum ama gayet tatlı, güzel bir şey oldu bence. O zaman videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz lütfen abone de olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.